Arkadaşlar iyi günler. Bu haberi yaparken saat on kırk üç ayın yirmi dokuzu sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde yapıyoruz. Taze haber, sıcak haber. Ermenistan ve Azerbaycan savaş yaptılar. Savaştan sonra şu anda esir değişimleri var. Rusya'nın gözetiminde bugün de esir değişimleri yapıldı. Azerbaycan Ermenistan'a beş esir teslim etti. Ermenistan Azerbaycan'a bir esir teslim etti bugün. Bu değişimler Rusya'nın kontrolü halinde yapıldı. Teşekkürler, iyi günler. Haberlerimiz devam edecek. Beğenerek, bir yorum yaparak destek olabilirsin kanalımıza. Sen de destek ol arkadaşım. İyi günler.